Konumuz Rove Home Dubai Marina. Rove'un IRTH İnşaat Şirketi'nin bu yılki üçüncü projesini tanıtıyoruz. İlk projeye eğer yüz tane ilgili müşteri varsa IRTH İnşaat Şirketi'ni tanıyan insanlar ikinci projede belki on katı arttı, bin kişi ilgili olmaya başladı. Dubai Marina'da yine bu on katına çıktı, on bin ilgili müşteri oldu. O yüzden sıcağı sıcağına bu konuyu detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum. Belki bu videoyu izlediğinizde burada hiç daire kalmamış olacak ama proje hakkındaki her bilgiyi bu videodan bulabileceksiniz. Öncelikle Vartur firması olarak firmamız IRTH İnşaat Şirketi'nden iki gün önce birincilik ödülü aldı. Bu yılki IRTH'ün Dubai'deki bütün satışları arasındaki en çok satış yapan firması olduk. Bu yüzden de çok mutluyuz ve gururluyuz. Çok güzel de tanıttığımızı <laughs> düşünüyoruz. Rove markası e, bilmeyenler için anlatıyorum. Emaar ve Dubai Holding'in ortak otel markası. Dubai'de on bir tane otelleri var. Eğer Booking nokta com'a girerseniz puanlarının dokuz üstü olan, e, ortalama makul fiyatlı hizmet sunan ve kaliteli bir hizmet sunan, e, Dubai'nin her semtinde oteli olan bir marka düşünebilirsiniz. Rove Hotels markasını, Rove Otelleri markasını IRTH İnşaat Şirketi Rove Home olarak yansıtıyor. Benzer renk paletleri ve Avrupa'yı görüntüsüyle sosyal alanları bu anlamda çok keyifli. IRTH İnşaat Şirketi Alşamsi ailesinin, Alşamsi ailesi Orta Doğu'nun en büyük mobilya zincirinin sahibi aynı zamanda. Birleşik Arap Emirlikleri'nde en eski ailelerinden birisi. Köklü ve zengin bir aile. Bu ailenin IRTH İnşaat Şirketi'nin üçüncü projesi Rove Home Dubai Marina ile satışa çıktı. Şimdi Rove projeleri ilk iki projede de üçüncü projede de şöyle bir özelliği var. Diğer projelerden farklı olarak projenin minimum yüzde yirmisi sosyal alan. Yani eğer bina yüz bin metrekare ise yirmi bin metrekare sosyal alana ayırıyorlar. Bu çok önemli çünkü binada, dairede yaşayan insanlar bir gün havuza giriyor, bir gün spora gidiyor, bir gün toplantı odasını kullanıyor, ortak çalışma alanını kullanıyor. Bu anlamda eğer Dubai Marina'da bu daire bittiği zaman kiraya verecekseniz, kısa dönem kiralayacaksanız diğer rakiplerine göre artı bir puan yazdığını söyleyebilirim. Haritadan eğer bahsetmek gerekirse Rove Home Dubai Marina'nın yerini anladık. Dubai Marina'nın tam ortasında. Peki önünde, arkasında, etrafında ne var? Bu haritayı aslında çok güzel planlamışlar. Çok önemli lokasyonlar var. Dubai Marina'nın hemen önü G B R, Jumeirah Beach Residence plajı. Burada da çok büyük bir kitle var. Restoranlar, e, burada denize girebilirsiniz ve burada yaşayan insanlar da burada konaklamayı tercih edebiliyorlar. Çünkü aynı şekilde birbirine çok yakın. E, ve bunun hemen arkası G L T. G L T ne demek? Jumeirah Lake Towers. Burası bir free zone ve aşağı yukarı otuz bin irili ufaklı şirketin yer aldığı, yani milyar dolarlık şirketlerin dahi ofis olarak tercih ettiği binlerce üst düzey yöneticinin yer aldığı yer. Bunlar da sizin için aynı zamanda kiralama amacıyla uzun dönem yaşayacak insanların tercih edeceği bir bölge. Blue Waters adası çok meşhur. Ee, Ain Dubai burada yer alıyor. E, aşağı yukarı burada daire fiyatları ilk lansman döneminden bu yana dört beş kat arttı. Rusların çok fazla tercih ettiği bir bölge ve hemen marinanın yanında Internet City. Internet City'de de Adından da anlaşılacağı gibi internetle alakalı çok büyük şirketler, işte Google, Oracle, Microsoft, TikTok, Instagram, bunun gibi bütün şirketlerin ofis merkezleri burada yer alıyor. Bu da aynı zamanda çok fazla yönetici ve buraya taşınacak insan demek. Palm Jumeirah'ı da görselde görüyorsunuz. Buraya on on beş dakika uzaklıkta. Yerimiz muhteşem. Ee, Rove Home aşağı yukarı yedi bin metrekare, yetmiş bir bin square foot sosyal alan sunuyor. Ee, bu sosyal alanlara sırasıyla geleceğiz. Bütün daireler full eşyalı, bir wellness merkezi gibi düşünebilirsiniz projeyi. Projenin genel detayları beş bin beş yüz metrekarelik bir arsa üzerinde elli dokuz bin altmış bin square foot bir arsası var. E, iki bin yirmi yedinin sonunda teslim edilecek. Tahmini aidat e, square foot başına yıllık yirmi dirhem, e, yani metrekare başına aşağı yukarı yıllık iki yüz dirhem gibi düşünebilirsiniz. Bu da e, altmış dolara tekabül ediyor yıllık. Aylıkta beş dolar gibi düşünebilirsiniz metrekare başına. Alakart bir restoran servisi olacak. Ee, binada toplam kırk dört kat var. Daire dağı-, dağılımı dört yüz otuz dört tane stüdyo, iki yüz on yedi tane bir artı bir, yirmi tane bir artı bir Sky Loft dairesi ve sekiz tane de iki artı bir Sky Loft dairesi olarak altı yüz yetmiş dokuz daireden oluşuyor. İleride bahsedeceğim. İlk defa Dubai'de olan birleştirilebilir daire seçenekleri de yer alıyor. Bu yüzden finalde bu daire sayısı bir kısım daha azalır. altı yüz dairelerde bitebilir. beş yıl her şey garanti veriliyor ve bütün daireler full eşyalı, full ekipman şekilde geliyor düşünebilirsiniz. Ee, toplam yedi yüz yirmi sekiz tane park alanı var, otopark. Her daire bir otopark düşüyor ama birleştirilebilir dairelerden dolayı birleştirilen dairelerin iki otoparkı olacak. altı tane e, hizmet asansörü, bir tane de servis asansörü var. Binamız gelen anlamda böyle e, giriş katı, dört kat otopark katı, üstünde iki kat podyum servis alanları, yedinci kattan yirminci kata kadar daireler, sonra bir te-, e, mekanik teknik kat, yirmi iki ile otuz sekiz arası, e, yine konut. Burada bir detay vereceğim. E, burada yazmayın. yirmi dördüncü kattan sonra öndeki binalarla arasında manzara açıldığı için yirmi dörtten sonra marina manzarası başlıyor. otuz dokuz ile kırk iki arası, e, ikişer katlı iki tane loft katı var. En üstte de kırk dördüncü kat yine sosyal alan. O da loft gibi tavan yüksekliğine sahip ve binanın, e, <laughs> uzaydan görünüşü gibi. E, Dubai Marina'ya Google Earth'ten baktığımızda böyle bir görüntü yer alıyor. Burada da aslında dairelerin cephelere göre nasıl bir oturumu olduğunu anlatmaya çalışıyor.
Evet, projemiz bir wellness merkezi gibi e, düşünebilirsiniz. E, farklı seçenekli yüzme havuzları var. İşte soğuk plunge havuzu, refleksoloji havuzu, vitalite havuzu, e, açılıp kapanabilir kapalı havuz, e, zen kütüphanesi alanı, e, fin saunası, aroma buhar e, saunası, e, tuz, tuz odası, ondan sonra e, oksijen, bunlar pot şeklinde böyle oksijen odası, e, bir deneyim duş odası, e, nemlendirme odası, böyle bir sürü farklı sosyal alanların olduğu bir proje. E, kapalı yüzme havuzu anlamında da bence Marina'da ilk kırk dördüncü katta full marina manzaralı böyle bir sonsuzluk havuzu görünümlü bir alan var ve havuzun önünde de devasa bir balkon. Bu balkonda şezlonglarda kırk dördüncü katta gökyüzünde güneşlenebileceksiniz. Yerden yüz altmış beş metre yükseklikte bu arada. O biraz önce bahsettiğim tuz odaları, o potlar da bunlar. Bunun aynı şekilde bir üç tane de diğer tarafta var. E, fitness alanı. E, fitness alanında e, Dubai'de bilinen bir marka, Crank markasıyla bir anlaşma sağlamışlar. E, burada bahsedilen e, bu firmayla olan anlaşmayla biraz bu sosyal alanlar e, ücretli kullanılabilir alanlar olacak ve isteyen ücretini ödeyip kullanacak, istemeyen de e, aslında onun gelirinden faydalanmış olacak. Bu da aidatları düşüren bir opsiyon. Ama fitness anlamında e, çok geniş opsiyonlar ve hani gerçekten e, fitness'ı bir aşkla yapan insanlar için e, fitness'ın kalbinde bir bina olacak. E, bunun içinde çok seçenek, yani suyun içinde, içerisinde dalganın aktığı kürek çekebildiğiniz bir havuz. Çılgın, suyun içinde bisiklet çevirebildiğiniz bir e, yine öyle bir havuz. E, açık hava spor salonu, kapalı spor salonu. Evet, bu da e, yarı olimpik e, podyumun üstündeki yüzme havuzu, yirmi beş metrelik bir e, uzunluğu var. Bu da Crank. Bu hani karanlıkta D J çılgın müzikle bisiklet çeviren. Ben yapamam ama sevdalısı vardır mutlaka. Ee, bu da bunlar daha çok bana uyuyor. Bu spor alan, bu spor olmayan e, sosyal alanlar. Kiralanabilir mutfak, oyun salonu, PlayStation odası, kapalı sinema, e, ağ üzerinde dinlenme alanı, kara, karaoke stüdyosu, açık hava amfiteyatro ve sinema alanı, Rove Cafe ve enerji barı, ortak çalışma alanı. Benim en çok sevdiğim yer coworking space.
E, laptopunu al, aç, çalış. Toplantı odası, lobi alanı, e, marina e, manzaralı dinlenme alanı. Bir de bir allotment gardens diyor. Bu da içeride özel bir ışıklandırmayla böyle marul, sebze falan ufak sebze, sebzelerin yetiştirildiği, oradan koparıp içeceğinizi atabileceğiniz özel bir sosyal köşe bu da. Evet, bu alanlardan gördüğümüz bir görüntü işte e, ağın üstünde dinlenen birisi, aşağıda çalışma alanında vakit geçiren insanlar. E, bu podyum katında olduğu için de yeşillik içinde gördüğünüz bir alan olacak. Lobi alanında işte kafe, şurada e, o yeşilliklerin yetiştirildiği alanı görüyorsunuz. Burada da bütün binanın işte akıllı ev sisteminin yer alması, elektrikli arabalar için şarj alanının bulunması, e, akıllı bahçelerin yer alması, işte kıyafet değişim odaları, bir de kiralanabilir misafir odaları var. E, ben buna kaynan odası diyorum. Kayınvalide misafire geldiği zaman kaçabileceğiniz oda. E, kiralanabilir depolar. Kiralanabilir depolar çok değerli çünkü Airbnb ile eğer bu evleri kiraya verebiliyorsanız kendi özel eşyalarınızı bir yerde depolayıp tekrar geldiğinizde kullanabileceğiniz e, güzel köşeler olacak. Her şeyi düşünüyorlar. Yani IRTH'le ilgili söyleyebileceğim Rove markasında e, her küçük detay düşünülüyor. Konsiyerj hizmeti. Bu da kiralanabilir misafir odalarından birisi. Yine katlanan yatakla geliyor. E, burada da ilk giriş katındaki alanı görüyoruz. E, gördüğünüz gibi çok keyifli, ferah, iç açıcı, renkli bir ortam sunuyor. Bu da o giriş katının aslında kat planı. İşte burada bahsettiği her şey mevcut. Asansörlere buradan gidiyorsunuz. Ortak çalışma alanları burada. Toplantı salonları burada yer, yer alıyor. Kafe ve e, enerji barı burada. Dışarıdan bir görüntüsü. Podyum katındaki sosyal alanlar. İlk başta bahsettiğimiz gibi yarı olimpik yüzme havuzu, açık havada kürek çekebileceğiniz, e, suyun içindeki spor aletlerinin olduğu alan, açık havada bir çalışma alanı gibi değişik detaylar burada yer alıyor. Ateş çukuru gibi arkadaşlarınızla vakit geçirebileceğiniz de alanlar mevcut. Bu da bunun üç boyutlu görüntüsü. İki kat e, podyumun üstünde sosyal alan olduğu için de dairelerle arasında bir aslında özel ayrım da var gibi düşünebilirsiniz. Bu da önemli. Bu da aynı podyum kapıtın, katının kapalı spor alanları. İşte burada karaoke stüdyosu, masa tenisi, e, bilardo masası e, gibi monkey bar var. yedi metrelik tırmanma duvarı. Spor salonu nasıl görüneceği hakkındaki bir görsel. E, cihazları hat-, hatta burada markasını dahi görebiliyorsunuz. Technogym. Podyum katının üst katındaki alan, mezanin katı, e, asma kat gibi düşünebilirsiniz. Kapalı sinema salonu üstünde dinlenebileceğiniz bir ağ, PlayStation odası, Crank'in o karanlık odada bisiklet sürülen alanlar. Bu da O bilardo masasının falan olduğu vakit geçirebilecek geniş alanlardan birisi. Burası da çatı katındaki sosyal alanlar. Ee, devasa bir yüzme havuzu, hatta iki tane yüzme havuzu ve önünde de güneşlenme terasları ve o özel e, tuz odası, sauna odası gibi e, özel potlar. Bu da o e, Vitality havuzdan bir görüntü. Daire tiplerine geliyoruz. Evet, Dubai'deki ilk e, birleştirilebilir daireler. Bir stüdyo alıyorsunuz, yanındaki stüdyoyu da alıp isterseniz bir artı bir olarak teslim alabilirsiniz. Bu muhteşem bir çözüm olmuş çünkü bu iki dairenin birleşimi normalde satın alacağınız bir artı bire göre çok daha büyük oluyor. E, iki tane duşakabinli banyosu oluyor. Aslında biz buna bir yatak odalı kare diyoruz. Çünkü bunu böyle dememizin sebebi şu. Salondaki yataklar da açılabiliyor ve siz bunu kiraya verirken aslında iki artı bir ile savaşan bir daire geliştirmiş oluyorsunuz. Çünkü dört kişi çok rahat iki banyosu olan dairede konaklayabiliyor. Bu da e, stüdyo ve bir artı birin birleştiği iki artı bir daire tipi. Bu dairenin de birbirinden çok bağımsız iki cephesi ve iki balkonu var. Eğer hiçbir daire birleştirilmemiş olsaydı tipik bir kat planı yediden yirmiye, yirmi ikiden otuz sekize yirmi bir dairenin olduğu kat planı. on dört tane stüdyo, yedi tane bir artı bir var. Normalde iki artı bir yok yani. Kimse iki artı bir istemezse binada hiç iki artı bir olmayacak. Loftlar dışında. Eğer birleştirilirse de bütün daireler birleştirilmiş olursa bir katta kaç tane? Burada beş, burada beş, on iki daireye kadar düşebiliyor. Bu da loft katının kat planı. Loft'un üst katı. Evet, stüdyonun detaylı kat planı. Stüdyo daireler net dört yüz square foot'tan başlıyor. Yani net otuz yedi metrekare. Katlanan yatağı, girişte mutfağı, banyosu ve bütün dairelerin balkonu var. Burada da yatağın açılmış versiyonunu görüyorsunuz. Burada gördüğünüz bütün eşyalar gördüğünüz gibi daireyle birlikte gelecek. Küçük aksesuarlar hariç. Dikkatinizi belki çekmiştir. Camlar tamamen açıldığı zaman hiçbir doğrama detayı görmüyorsunuz. Tamamen katlanıyor ve salonu, balkonu salona katmış oluyoruz. Bu da yatağın açılmış versiyonu. Yatağın kapalı halinde kimse bu dairede yatak var demez. Ee, böyle de güzel bir özelliği var. Yine stüdyo, farklı bir stüdyo daire tipi. Bu biraz daha büyük ve köşe bir stüdyo daire. Gördüğünüz gibi burada da camı var, burada da balkonu var. Biraz daha büyük köşedeki daireler bu anlamda avantajlı. Boyut olarak da kırk bir metrekare. Bu dairenin de render'ı. Televizyon detayı belki dikkatinizi çekmiştir. Televizyon dönebiliyor. Balkonda televizyon izleyebiliyorsun. Televizyon döndürdünüz. Çocukluğum aklıma geldi. Bizim evde de hep balkon yok. Balkonda hep böyle televizyon izleme muhabbeti. Burada aynı televizyonu balkonda da kullanabilmek avantaj. Netflix'i balkonda. Bu da yine biraz daha büyük bir stüdyo. kırk iki nokta yedi metrekare. Girişteki e, mutfak aslında böyle bir ayrı mutfak gibi ama e, Direkt giriş kapısında açıldığında ayrı bir şekilde görebiliyorsunuz. Dairenin kat planı, mutfakla daire büyük olduğu için tabii bir bir artı bir keyfi sunuyor size. Köşede de bir çalışma köşeniz var. Burada bir artı bir, bir artı birin boyutu elli yedi metrekare. Tek banyolu bir artı bir. Mutfağın önünde bir yemek masası ve balkonu mevcut. Bu da render şeklindeki görüntüsü. Yatağın açılmış versiyonu bir artı birler de salonda yatakla geliyor. yetmiş altı metrekarelik bir artı bir. Dairede çok önemli bir detay var. Genelde Dubai'de büyük bir artı birlerde salonda tuvalet oluyor. Ama bu dairede salondaki tuvalet aynı zamanda duşakabin de var. Bence çok önemli bir detay. Çünkü eğer evde iki kişiden daha fazla konaklı-, konaklıyorsanız salondaki kişi bu sefer ana yatak odasının banyosuna girmek zorunda kalıyor. Burada böyle bir avantaj var. Geçiyorum. Birleştirilebilir stüdyo. Biraz önceki daire planına çok benziyor. Son kat planlarımızdan birisi. iki artı bir, bir artı bir ve stüdyonun birleşimi net doksan sekiz metrekare. Tabii ki iki banyosu var. E, mutfağı geniş, salonu geniş ve çift balkonlu bir daire. Ve şimdi de marinada bir ilk loft daireler. Tavan yüksekliği e, altı buçuk yedi metreyi bulan e, loft daireler. Alt katta salon, L şeklinde bir koltuk, büyük bir balkon ve balkonun üstü açık. Üst kata e, çıkıyoruz. Üst kata çıktığımızda da yatak odası ve banyo var. E, net yüz dört metrekarelik bir daire. bir artı birin loft. E, B tipi loft. Bunlar köşe köşe daire. Yine aynı şekilde e, iki banyolu. Alt katta salon, üst katta yatak odası. Render görüntüsü. Loft severler için bence muhteşem bir fırsat. iki artı bir loft daire. E, burada aşağıdaki yatak odası açılıp kapanabilen bir planda yer alıyor ve böylelikle aslında salona dahil edilebilir bir açılır kapanır yatak odası gibi düşünebilirsiniz. İsterseniz bunu bir artı bir artı iki oturma odalı bir alan gibi de kullanabilirsiniz. O odayı belki farklı değerlendirebilirsiniz. Üstteki yatak odası da ortasında ada olan bir giyinme odasıyla birlikte geliyor. Gördüğünüz gibi iki lavabosu, çok geniş bir alanı ve yukarıda bir de çalışma odası daireyle birlikte size sunuyor. Toplamda yüz kırk metrekare net alanı var. Aşağıdan da baktığımızda böyle görüyoruz. Detaylı ve uzun bir video oldu. Eğer proje hakkında her şeyi öğrenmek istiyorsanız bu anlamda iyi bir anlatım olduğunu söyleyebilirim. Tekrar konumdan bahsediyoruz. Konumu biraz daha genişten bakıp Dubai'deki şu an kullandığımız International Havalimanı ve El Maktum Havalimanı'nda görüyoruz. Marina ikisinin ortasında yer alıyor. Şeyh Zayed yoluna devam ettiğinizde Abu Dhabi'ye, öbür tarafa devam ettiğinizde Şarja'ya ulaşıyorsunuz. Rove Home Dubai Marina böyle. Eğer aklınızda sorularınız varsa bize sorabilirsiniz. Fiyatlara çok girmek istemiyorum çünkü bu videoyu izlediğinizde fiyatlar çok değişmiş olabilir. Ama bugünkü başlangıç fiyatları şu anda stüdyo dairelerde üç yüz yirmi beş otuz bin dolar bandında. Ee, eğer bu videoyu izlediğinizde daha yüksek rakamlar görüyorsanız daireler değerlenmiş demek. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.